Merhaba arkadaşlar. Bugün istediklerimi göstereceğim. Bir. Bunu istiyorum. Görüyorsunuz iki bir istiyorum. Kaç lira? yirmi altı. Alabiliriz. Tik ting. İki. Dur bir bulayım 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 bulayım. Bu. A K M. Mermi edilebiliyor. Mermileri var. Kaç lira? elli dokuz yetmiş. Üç. İstediğim şey. Bu. Minigun. Kaç T L? yedi yüz. Ne ne ne. Devam. Ne istiyorum, ne istiyorum, ne istiyorum? Bakayım bu ne? Can sen birisi çağırıyor.
Ayın beşinde, Mart'ın beşi.
Bu ne? Askerler. otuz altı lira. Bingin. Başka ne var? Kurt. Kurt adam. altmış üç T L. Ne ne ne. Bir tane balta. İğrenç. Ne ne ne. Tam kadar yapıyoruz videoyu. Öbürsüne başka bir yapalım. Şimdi bakalım devam etmeyeceğiz. Öbür oyuncaklarına öbür zaman bakacağız. Şimdi arkadaşlar size